Huzurlarınıza Anadolu Eğitim Sendikası Genel Başkanı Mehmet Alper Öğretici Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları, sendikalarımızın ve siyasi partilerin kıymetli temsilcileri ve bugün ülkemizin dört bir tarafından seslerini duyurmak için buraya gelmiş olan değerli meslektaşlarım, hepinizi şahsım ve Anadolu Eğitim Sendikası adına saygıyla selamlıyorum. Değerli meslektaşlarım, her şeyden önce ben bir öğretmenim. Sınıf öğretmeniyim. Bakanlığın ve YÖK'ün yıllardır öğretmen atamalarını planlayamamasının büyük sonuçlarını hep beraber çekiyoruz. Bakın, bir sınıf öğretmeni olarak söylüyorum. Dördüncü sınıftaki çocuğuma desem ki bizim öğretmen ihtiyacımız şu kadar, eğitim fakültemiz şu kadar, kontenjanları bu kadar, üç yıl, beş yıl, on yıl sonrasını planla desem, dördüncü sınıftaki çocuğum planlayacakken yıllardır Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve YÖK'ün planlamamasına ne diyebiliriz? Ya bu işi beceremeyecek kadar beceriksizler ya da bunu bilerek ve isteyerek yapıyorlar arkadaşlar. Bakın, bu ülkede doksan bin ücretli öğretmen görev yapıyor, değil mi? Asgari ücretin altında öğretmen çalıştırılıyor. Ama bir tarafta bir milyona dayanan ataması yapılmayan meslektaşlarım var. Bugün biz burada on beş bin öğretmen atamasıyla ilgili bir araya geldik. Arkadaşlar, bu atamanın neresinden tutsak elimizde kalıyor. Biz bu atamanın sözleşmesi, sözleşmeli yapılmasına mı itiraz edelim? Bu atamanın mülakatla yapılmasına mı itiraz edelim? Bu atamanın yüz binlerce açık varken on beş bin sayısıyla sınırlı olmasına mı itiraz edelim? Yoksa adil olmayan branş dağılımına mı itiraz edelim? Biz buradan hepsine birden itiraz ediyoruz ve diyoruz ki öğretmen açığı kadar atama yapılmalıdır. Bu şarttır, bu elzemdir. Bugün burada mülakat mağduru meslektaşlarım konuştu. Ben sözü fazla uzatmayacağım. Bugün sizler konuşacaksınız. Ama arkadaşlar, sadece farklı komisyonlarda mülakata girdiği için bugün bin altı yüz öğretmen arkadaşım kontenjan dışı kalmış ve atanamamıştır. O yüzden mülakat kesinlikle kaldırılmalı. Öğretmen açığı kapatacak şekilde tüm atamalar kadrolu olarak yapılmalıdır.
Son söz olsun değerli meslektaşlarım. Bir sendika genel başkanından ziyade bir meslektaşınız olarak size şunu söylüyorum ki sizler sınıflarınıza, sizler öğrencilerinize kavuşana dek sizlerin yanınızda olmaya bizler devam edeceğiz. Hepiniz iyi ki geldiniz, sesinizi duyurdunuz. Hep birlikte daha güçlü duyuracağız. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.